Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Üçleme, üçlü hesaplam hepsi hesaplaşma yapıyoruz arkadaşlar. Ee, başlayalım. Başlıyoruz. Siz de görün. Arkadaşlar, internetim çok az var.
Hani nerede o?
Evet arkadaşlar. Edgar. Herkes başında ayrı bir dert. İkisi doğdu en azından. Ha arkadaşlar, bir de size bir şey söyleyeyim. Bu videomuz biraz erken bitecek çünkü ilk videom çok uzun olsun istemiyorum. Doğar doğmaz öldüm ve maçı kaybettik. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı. Öptüm.